Selamun Aleyküm bütün kaptanlara. Dün Vladikavkaz'dan çıktık on Aralık Çarşamba günü. Bugün on bir Aralık Perşembe günü. Gece araba sürdük. Gündüzleri çok ceza varmış polisler tarafından. Takosundan tut robes şey robesto diyorum ya. Nalet çavi şeytan bir. AdBlue'una kadar hepsini kontrol ediyor. AdBlue olup da iptal edenlere ceza. AdBlue olmayanlar için sıkıntı yok. Ee, yükseklik ölçüyorlar, lastiklere bakıyorlar. Yani bir hata arıyorlar. Farlara, plakan kirli, fosforların kirli, şu bu. Onun için gündüzleri e, sürmeyin, geceleri sürün. Parka geldik, parkı bizi içeriye almadılar. Sağdan bir yola çıktık, çamurlu yola. Orada duruyoruz, sıradayız, adım adım gidiyoruz. Dünden beri beş araba ilerlemiş durumdayız. Ee, parkçı yüz yüz lirayla içeri alıyor. Yani rüşvetle içeri alıyorlar. Millet gidiyor kumar oynuyor. yüz lirayı kazanınca içeri giriyor. Az önce bir tanesi sıradaydı dünden beri bizimle beraber. Adam birdenbire içeri girdi. Herhalde arkadaşları e, kumardan yüz lirayı kazandı. Adamı içeri aldılar. Biz de bekliyoruz. Parkta boşluk var ama bizi içeri almıyorlar. Şu an boşluk bitti. Yani rezalet, her şey rüşvet olmuş. Her şey tırcılardan geçiniyor herkes. Devlet bile tırlardan geçiniyor. Allah sonumuzu hayır etsin. Allah belalarını versin. Ucuz yüklemeyin. Ucuz yükleyenlerin hepsinin Allah belasını versin. Ucuz yüke gitmeyin. Çünkü rüşvet de geçiniyor yani. Herkes tırlacılardan, yani şoförden geçiniyor. Nakliyeciden de geçmiyor.